Türkistan yolculuğumuza başlarken bölgede Türk ve İslam tarihinin izlerini süreceğimizi de belirtmiştik. Zira tarihte iz bırakmış birçok şair, yazar, devlet adamı ve sanatçı bu bölgeden çıkmıştır. Afgan Türkistan'ın tam kalbinde yer alan Belh ilinde İslam tarihi açısından son derece önemli iki zatın izlerine rastlıyoruz. Biri bu topraklarda doğup Konya'da gözlerini hayata yuman İslam tasavvufunun büyük ismi Mevlana, diğeri ise İslam'ın keskin kılıcı dördüncü Halife Hazreti Ali'dir. Gelin İslam'ın bu iki büyük isminin kaderlerinin Türkistan'da nasıl kesiştiğine daha yakından bakalım.
Esedullah, yani Allah'ın aslanı. Bu, Peygamber Efendimizin küffara karşı mücadelede gösterdiği olağanüstü cesaretten dolayı Hazreti Ali'ye verdiği bir lakaptır. İslam'ın dördüncü halifesi bundan sonra hep bu lakapla anılacaktır. Rivayete göre Abbasiler döneminde Abbasi komutanlarından Ebu Müslim Horasani, Hazreti Ali'nin bugünkü Irak'ın Necef kentinde bulunan naaşını oradan gizlice alıp İslam İmparatorluğu'nun en doğu sınırı olan bugünkü Afganistan'a getirir. Horasani'nin amacı naaşı İslam düşmanlarının şerrinden korumaktır. Hazreti Ali'nin naaşı Afgan Türkistan'ının tam kalbinde yer alan Belh ilinde defnedilir. Selçuklular döneminde Büyük Selçuklu hükümdarı Sultan Sancar, Hazreti Ali'nin naaşının Türkistan'da olduğunu öğrenince mezarı korumaya aldırır. Çevresini temizletir ve burasını bir türbeye dönüştürür. İnsanlar akın akın mezarı ziyarete gelir ve mezarın çevresine yerleşmeye başlar. Böylece Hazreti Ali'nin mezarının çevresinde bir şehir gelişir ve kente kutsal mezar anlamına gelen Mezar-ı Şerif adı verilir.
Bu Ravza Şerif'in tarihçesi köp uzun, lakin bunu kıskalap aytsam, Abu Müslüm Khurasani Almedenteki ha Cafer Nimani Hazreti Ali'nin aktygyny, yani hilafete ýetişdirse, ýanyna bardy, ondan haýyş etdi, ol kabul etmedi. Aýtdy ki, men diýdi, babam diýdi, mana şu nimelerin, bizleriň düşmanlarymyzyň aýagynyň astynda köp har perişan bir ýerde mahfi gömülen, şony şony alyp gidip <coughs> bir aman ýere ýa Balha şony aşyryň diýen. Şol asasdan Abu Muslim Hurasani Zulawi atly palwanna emir etýär. Zulawi gijelap şonuň kabryny tapýar, alyp Balha aşyrýar. Balha aşyryp, şu Hoca Hayran diýen jaýy ki ibaret mana şu hisse bolsa gelip gömýär. Soň <coughs> Abu Muslim Hurasani wagt tapan ýok ki şu Hazreti Ali'nin cesedi mana şura geldi. Şunu Balhy merdemlerine aýtmana hiç bir fırsat tapmady. Onu diýseň şu Abbasların şu Mansur atly nemesi onu katl etdi. Şu rakam e, nemeden ýetip galýar.
Hazreti Ali'nin buradaki türbesine kutsal türbe anlamına gelen Ravza-i Şerif deniyor. Bu mavi kubbeli türbe ve çevresindeki cami ve külliye, Timur Hanedanı'nın büyük hükümdarlarından Sultan Hüseyin Baykara döneminin eseridir. Sultan, peygamberin sevgisine ve güvenine mazhar olan bu büyük zatın mübarek naaşına gereken saygıyı göstermek için hiçbir masraftan kaçınmaz ve gördüğünüz bu görkemli türbeyi yaptırır. Türbe o zamandan beri Müslümanlar tarafından sürekli ziyaret edilir ve çevresinden insan eksik olmaz.
Ravza e, manası bu ki bu Ravzanın özü bir e, İslam'ın büyüklerinin birisinin e, aramgası burada. Çünkü bizler Müslüman, Afganistan umuman Müslümanlar. Bular e, şu İslam'daki olan şahsiyetlere, öten geçenlere ihtiram var burada. Buraya geliyorlar, umuman iltica ediyorlar. Dört tabaka var İslam'da en e, büyüklerden Hudaya yakın, Siddiqin, Salihin, Şuhada, Peygamberan. Bunların birisinden bular. Bulara son gelip iltica ediyorlar. Bunları e, orta vesile koyup şefaat diliyor Allah'tan. Buraya gelip ziyaret ediyorlar, ayet ediyorlar. Huda bir zat, Huda yoluna e, e, Rıza edip ya şu Xudo yo'lida xayrat edecek bo'lsa, bu vasila bo'ra qo'yib ketiyorlar, bo'ra ko'mak etiyorlar.
به خاطر که من için geliyorlar ki ziyaret için bazı merdimin müşkülatları var, dua için geliyor. Mesela mayub ya bir به خاطر که روزگاردن پسمان ya ya که ناتوان بعضی کسلکleri var. Şunun için dua için geliyor ki bunlardan diliyor ki Xudavand da bize bereket versin, bilen merizlerimize şifaya versin ve bizler yaxşı günler görelim, vatanımız aramlık bolsun, sulh bolsun, bir sulh sartasari Afganistan'da temin bolsun deyip bazı müşkülat ravanisi boluyor ya müşkülat iktisadisi boluyor ya biavlatlığı boluyor, bazı mayubiyetlikleri boluyor. Şunun için dua ediyorlar ki şunun, şunun bilen duamız kabul bolsun dergah Xudavandda ki bizler şu şu namelerden, musibetlerden, şu afatlardan daraman bolalu ve zindagimiz bereketli, aram, asude zindagani getirdi diyor. Bu arada bilumum ko'proq hamisha bular merdim murojaat ediyor ziyarete hamma ro'za bo'liyor. Ve ro'za çarşamba ko'proq geliyorlar, ko'proq ayollar geliyor baxotir chaqalar için, chaqalarni bilan geliyor ziyorat için, şöyle dua ediyorlar. Baxotir ki zindaganlikda arom bo'lalu, ba'zi mushkulotlarimiz bor, shuni musibatlarimiz bor, bular daromon bo'ladi deb chorshanba kuni, juma kuni, juma oqshomlar shublar geliyor. Bu akşam hem hamma ro'za ham geliyor merdim baxotir dua için, ziyorat için.
Hazreti Ali Türbesi sadece yetişkinler tarafından değil, gençler ve öğrenciler tarafından da sıkça ziyaret edilir. Türkiye'de olduğu gibi burada da türbe ziyaretine gelen gençlerin duaları çoğunlukla sınavlarla ilgili.
به نام خدا، اسم لینا است، تخلص نوری تخلص می‌کنم. ما به خاطر زیارت کردن بر روضه شریف آمدیم، به درگاه حضرت علی آمدیم، به خاطر زیارت کردن آمدیم. من متعلم هستم، متعلم صنف دهم هستم، در مکتب روشانه بلخی درس می‌خوانم. بله، آن زیاد میاین، به خاطر زیارت کردن میاین، به خاطر که مشکل داشته باشن، مشکلاتش خداوند رفع کنه. بله، ما امروز دعا کردیم، از خداوند متعال خواستیم که ما را همیشه کامیاب و سرفراز سرفراز بسازد، ما را همیشه به درسای مکتب ما چیزی مشکل داشته باشیم، مشکلات ما را رفع کند، همیشه ما را کامیاب بسازد. بله، از رفقای ما از مکتب ما میاین اینجا دعا می‌کنن بر روضه شریف که خداوند مشکل از اونا را رفع کنه.
اسم لیزا است، تخلص نوری است و ما بخاطر و ما به خاطر عبادت کردن بر روضه شریف آمدیم. به خاطر که خوار مریض بود شفا خواستیم. زیادتر روز جمعه و شنبه میاییم. من زیادتر مضمون تاریخ و جغرافی را زیاد دوست دارم و در زیاد مضمون زیاد خوش دارم و در صنف هفتم هستم، مکتب متوسطه شکرگزار. میاین همصنفی من میاین، دوستایمشون میاین دیگه. دعا میکنن در روضه شریف. وقتای تفریح همراه دوستایم ساتیری میکنیم، قصه میکنیم با هم یک دیگه خود.
Bizler geliyorsunuz dua etmek için geliyorsa, mektepten boşan vaktımızda ve şuna geliyorsa, mektep, mektep okuyorsa, soň şuna boşan vaktımızda şuna geliyorsa, Xudodan diliyorsa, Hazreti Ali'nin nabesine geliyorsa, şuna dua ediyorsa, imtihandan kamyap oludur deyip vasile ediyoruz.
Hazreti Ali'nin türbesinin burada bulunmasının Orta Asyalı Müslümanlar için anlamı büyüktür. Türkistan artık peygamber ailesinden bir büyük zata ev sahipliği yapmanın şerefine nail olmuş ve onun nuruyla aydınlanmıştır. Hazreti Ali sevgisi Türkistan'da dalga dalga yayılmış, burada insanlar çocuklarına Ali'nin uşağı ve hizmetkarı anlamına gelen Gulam Ali, Gulam Sahi gibi isimler vermeye başlamıştır. Zira Hazreti Ali'nin hizmetinde bulunmak inançlı her Müslüman için bir şereftir. Ayrıca Hazreti Ali sevgisi buradaki yerel kültüre de yansımış, şarkılara, şiirlere ve ağıtlara konu olmuştur.
Assalamu aleyküm sahi, barsam senin dergahına. Kadam koysam icazamı şiri Huda dalbarına. Kadam koysam icazamı şiri Huda dalbarına. Güller çar taraf mavcurar, maksadını sahi verir. Güller çar taraf mavcurar, maksadını sahi verir. Yılda bir vakti gülzar bolar, kadam koysam icazamı. Yılda bir vakti gülzar bolar, kadam koysam icazamı. Assalamu aleyküm sahi, barsam senin dergahına. Kadam koysam icazamı şiri Huda dalbarına.
Şiir-i Huda eşit arzımı tavaf edip sürsem gözüm. Şiir-i Huda eşit arzımı tavaf edip sürsem gözüm. Günahkar bendesem özüm nala etsem icazemi. Günahkar bendesem özüm nala etsem icazemi. Esselamu aleyküm sahi barsam senin dergahına. Kadam koysam icazemi şiir-i Huda dalbarına. Şiir-i Huda eşit arzımı tavaf edip sürsem gözüm. Şiir-i Huda eşit arzımı tavaf edip sürsem gözüm. Günahkar bendesem özüm nala etsem icazemi. Esselamu aleyküm sahi barsam senin dergahına. Kadam koysam icazemi şiir-i Huda dalbarına. Kadam koysam icazemi şiir-i Huda dalbarına. Şiir-i Huda dalbarına. Şiir-i Huda dalbarına.
Afganistan'da her yılbaşı yeni yılın ilk gününde büyük bir tören düzenlenir ve Cende Bala denilen bir sancak havaya dikilir. Bu aslında ta Zerdüştiler döneminden kalma İslam öncesi bir uygulamadır. Afgan Türkistan'ında Cende Bala, Mezar-ı Şerif kentinde Hazreti Ali Türbesi'nin çevresinde dikilir. Ucuna çeşitli örtülerin asıldığı sancağın dikilmesi yeni yılın başladığı anlamına gelir.
Cendebala her taze yılda bu beş bin yıl tarihi var bunun. Aynı Zerdüştilerin vaktinden geliyor. E, resimde bir destur şu mantıka şu muhitte bu. Bol her taze yılda bir e, belli ceşn alıyorlar mesela e, hatta Asya Miyana ortak yurtlarından belki şöylerde mesela Türkmenistan, İran öylerden Cendebala'nı belliyorlar. Hemmesi bir kültür ferheng bir-birisine riştesi var. Şu lahazdan Ravza-i Şerife'den merdimler yılda böyle geliyor, buradan taze yılı e, belliyorlar. Son taze cende deyip bir e, şey e, çöp var özünün, ondan sonra taze oluyor. Hem Ravza'nın hem içindeki daşındaki hünerleri var mesela misten kurşalıyor. Onlar taze oluyor. Hem zaten taze şu hatıratı ya şu namani belliyorlar şunun onu hem yad ediyorlar. Taze yıl bilen onu taze yatlıyorlar. O her yılda Afganistan'ın bütün vilayetlerinden, hariçten, dışarı yurtlardan hemmesi geliyor böyle. O son burada belli oluyor, bir, bir ceşin oluyor. Hatta bir haftalarca burada bent oluyor. Şöylerde tefrih zada hem Milletler şöyle geliyorlar. Tazeden hem devam ediyor. Gerçi İslam'da iki alimler buna e, mutakayit de, bazıları muvafık, bazıları muvafık da, bazıları başka bir şekilde bunu mekruh diyorlar ya haram diyorlar. Bazıları muvafık.